Artan Mutfağı için H S B C ile hazırladığımız serinin on ikinci videosundayız. Bu video biraz farklı. Çünkü biliyorsunuz bir challenge, bir meydan okuma yaptım. Ee, her videoyu çektikçe farklı malzemelerle, bütün serinin farklı malzemeleriyle, on bir farklı malzemeyle tarifler istedim. O tarifler geldi, o tariflerin hepsini biriktirdik. Ee, ve o tariflerin hepsinin cins cins birincileri oldu. Yani ekmeğin bir birincisi oldu, ee, ne bileyim peynirin bir birincisi oldu, yo- yoğurdun bir birincisi oldu, kekin bir birincisi oldu. Her, her birinin birincisi oldu ve bunlara birer imzalı kitap hediye ettik. Okay. Bu on bir tanenin birincisiyle de bugün burada on ikinci videoyu çekiyoruz. Bir ekmek tarifi çekiyoruz. Ekmekle bir kaşık tatlısı çekiyoruz. Meydan okumanın challenge'ın kazananı <laughs> Nurdan Toper burada. Bugün o yapacak, ben öğreneceğim.
Teşekkürler.
Durumumuz budur. Evet, önce e, bu hep yaptığınız bir tatlı mıdır?
Ee, bu hep anneannemin yaptığı bir tatlıydı. Bir anneanne tatlısı zaten ama hep derdik ki anneanneme, anneanne bize bir ta- o tatlıdan yapar mısın? Anneannem hemen ocağın başına geçerdi. Şak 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 yapardı ama hiç o aklımda, o çocuk aklımda hiç sormak aklıma gelmemiş. İçinde ne vardı bunun diye.
Ne var diye.
Böyle ısırırsınız içinden kallavi bir şurup çıkar, ılık bir tatlıdır falan.
Oo.
Böyle muhteşem bir şeydi. Anneannemi kaybettikten sonra yapmak istedim ama ben asla o lezzeti tutturamadım.
Peki.
Asla. O kadar çok denedim, denedim. Yine onunki gibi değil ama yine onun bir tatlısı. Evet, çok yapıyorum.
Ben eminim iyi olduğuna. Çünkü gözüküşü de çok iyiydi.
Evet, severek yapıyorum.
Yolladığınız, paylaştığınız resimdeki e, ve tarif, yani evet basit bir tarif aslında.
Evet, aynen öyle.
Bir numarası yok.
Yoğurma yok.
Bayat ekmek kullanıyor. Bayat ekmek içi kullanıyor. Hatta ekmekler burada.
Ufalanmış şöyle.
E, ufalanmış olarak beyaz ekmek. Doğru mu?
Hiç fark etmez. Beyaz, ekşi maya karıştırabiliriz. Tabii tabii tabii.
Ha, okey.
Ekmek, hayır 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 değil değil değil.
Yani illa fırından aldığımız o kötü francalardan olması gerekmiyor. <laughs> Peki, tamam.
Çok ince ufalamadan böyle hafif şöyle biraz içinde şey bırakacak kadar.
Şöyle. Tamam. Biz sadece malzemeyi hazır ettik. Buradan sonra top sizde. Buyurun.
Başlayalım.
Başlayalım.
Tamam. Dört yumurtamız var. Şöyle iki bardak kadar iri ovulmuş, çekmiyoruz da yerde şöyle olduğumuz bir ekmek içimiz var.
Toz değil. Ee, bunu ha çünkü çok ince olduğunda tahminim tıkız bir doku oluyor.
Evet evet, çok ince değil. Çok ince değil. Aynen öyle.
Daha gevşek olabilmesi, arasında hava olması için iri çekilme.
Heh, arasında hava bıraksın. Bir su bardağı orta boy irmiğimiz var.
İrmik var. Tamam.
Ön- Aynen öyle.
Helva yaptığımız irmik değil mi bu da? Evet.
Bir yemek kaşığı kadar yoğurdumuz var. Şöyle birazcık da suyunu.
Görüldüğü üzere her şeyi böyle atıyoruz içine.
Aa, aynen öyle.
O kadar basit. Ben yağın altını yakayım o arada.
Yağımızı evet ılık yakalım.
Evet.
İşte yumurta kokmasın diye bir limon kabuğu rendemiz var.
Hı. Tamam.
Yarım çay kaşığı kadar bir tarçınımız var.
Tamam.
Bir portakal suyu, bir portakalın suyu.
Evet. Bir portakal suyu. Ama mesela şimdi burada bir şey sormak istiyorum. Bir portakal büyüklüğü küçüklüğü fark eder, kıvamı etkiler.
Mandalina. Büyüklüğü küçüklüğü değişebiliyor. Tabii tabii. O zaman şöyle bakıyoruz. Yani bu çok hani ölçülü bir şey değil ya.
Hı hı.
Bakıyoruz o zaman şöyle bir kıvam.
Duruma göre devam ediyoruz.
Aynen öyle.
Peki, okey.
İlle portakal şart değil.
Mandalina da olur, tamam.
Mandalin. Aynen öyle.
Bir narenciye suyu diyelim.
Vanilya.
Limon değil ama ekşi olur çünkü.
Evet evet yok limon değil.
Tamam. Evet.
Okey, her şeyimizi koyduk.
Şimdi bütün malzemeyi oraya koyduk. Ha, bu arada şurubu önceden yaptık çünkü şurubun soğuk olması gerekiyor.
Şurup evet soğuğa yakın ılık olabilir. Ee, onu önceden kaynatıyoruz ki tatlımızı kızarttıktan sonra içine alabilelim. Yani tatlı sıcak, şurup soğuk.
Tamam. Bu beni hep kafamı şey yapar.
Kabuk tarçını da e, şurupta kullanıyoruz.
Tamam. Okey. Şurup hazır zaten. Evet.
Kabaca karıştırıyoruz.
Evet. Şişiyor mu ekmek biraz?
Şöyle şöyle böyle. Evet, bu hemen kabarıyor şöyle.
Okey. Tamam, bekliyoruz. Onu beklerken soracağım. Nerelisiniz?
Ben Egeli, Salihliliyim.
<coughs> Yani bunu yapan anneanneniz miydi?
Anneannem Zeytindağlı.
Tamam, herkes Egeli yani.
Kuzey Egeli.
E, programı da Ege'de çekiyor olduğumuz için ekstra mutluyum o zaman.
Evet, Kuzey Egeli, evet. Evet, evet, evet.
Peki e, böyle başka, benim bugün Artan Mutfağı dediğim ama aslında gelenekte var. Ben sadece bir isim koydum. Artanı değerlendirdiğimiz bir şey ve arttırdıp, çoğaltıp, e, değer katmaya devam ettiğimiz için Artan Mutfağı diye bir isim icat ettim. Ama bu konu benim icat ettiğim bir şey değil. İsmi hep olan bir şey ve eski jenerasyonlarda da çok var.
Mutfaklarımızda olan şey.
Böyle başka tarifler var mı aileden gelip yaptığınız?
Yani öyle hani hususi bir tarifimiz değil ama çok mesela biz bayat ekmeğinden börek yaparız.
Hı. Nasıl?
Yani nasıl yapıyoruz? Aslında gayet basit. Hani küçük küçük ekmekleri doğruyoruz.
Evet.
Bir soğan önce kavuruyoruz. İçine sonra bir küçük domatesi koyup şöyle bir öldürüyoruz.
Evet.
Ekmekleri içine atıyoruz.
Yutkunmaya <laughs> başladım, evet.
Şöyle onu bir çeviriyoruz yağda.
Aha.
Sonra ona yumurta kırıyoruz. Yumurtayla çevirip kapatıyoruz hemen. Üzerine bol maydanoz.
Ha şey, tepside mi kapatıyorsunuz yoksa bir şeye sarıyor musunuz?
Tencerede.
Ha, tencerede.
Hayır, hayır tencerede. Yumurtasını da kırıyoruz. Bir iki çevirip kapatıyoruz.
Wow.
Tamam. O, yani hani böyle çok basit bir şey ama müthiş lezzetli olur.
Çok. Wow.
Soğanın lezzeti, domatesin yumuşaklığı hafif, yumurta harlı.
Okey. Sonra kısık ateşte mi pişiyor? Yumurta onları topluyor.
Harlı ateşte tabii tabii hiç kısmıyorsunuz.
Harlı da piş. Ha.
Ekmek hiç yumuşamayacak. O bayat ekmek tekrar yumuşamayacak.
Ha. Aa, okey. Tamam.
Böyle çıtır çıtır olacak.
Tamam. Tamam.
Ha, böyle şeyler evet var.
Var yani. İyi, peki çok şahane. Peki Onun yerine ekmek, o da ekmek tarifi, bu da ekmek tarifi.
Yapmıyorsunuz. Ekmek hiç yumuşamıyor. E bunun yeri bende gerçekten başkadır. Yani hep anneannem, anneannemin işte ocak başında omzunda ceketle bunu kızartışı, bizi hiç reddetmeden yapışı.
Evet, öyle.
Herhalde ondan.
Bir kıymetli tarif. Bir gelenekte kıymetli bir tarif.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ne şahane ki bugün burada ben de bunu öğrenebiliyorum. <laughs> Bu kızgınlık.
Evet, bu kıvam bize yetiyor. Şöyle zaten.
Ha, okey.
Şimdi o toparlanacak.
Tamam. Zaten öbürü toplandı bile hemen.
Aha.
Güzel. Çok kızgın olmayan bir yağdan bahsediyoruz. Kaşıktan da farkındaysanız suya sokulup çıkıyor ve kendini bırakıyor.
Bırakıyor. Hani birazcık da şöyle şekli bozulmasın istiyoruz.
Hı hı. Daha dokunmuyorum değil mi?
Yok.
Tamam.
Şunları bir çevirebilir miyiz acaba?
Çevirelim. Şu küçük kıtırı ağzıma atacağım.
Şimdi tabii bir şeye benzemiyordur ama.
Hayır. Ben ama benim için bu hali daha mühim.
Ha siz, ha evet.
Böyle de çok güzel. Tatlıyı içinden çektiğimiz takdirde bu, yani ben tatlıcı olmadığım için aklım hep tuzluya çalışır.
<laughs>
Ama ben bunlardan başka şeyler çıkaracağım.
Tamam.
Okey. Hatta diyorum ki ben yılbaşı menüsünü de malum bu sene Artan Mutfağı'yla yapacağım.
Harika.
Bundan bir yılbaşına şık bir yemek çıkaracağım.
Hadi bakalım. Ah, süpersiniz vallahi.
Hadi bakalım.
Siz neler yaratıyorsunuz aslında.
Bu da, bu da ben kendi kendime meydan okuma kısmı.
Ha. <laughs>
Challenge'ın, Artan Mutfağı e, Challenge'ının kazananı Nurdan Toper bize kaşık tatlısı yaptı ekmekle. Yani yemek için ölüyorum şu anda ama soğumasını bekleyeceğiz ve öyle yiyeceğiz. Çünkü onlar öyle yiyorlarmış, öyle seviyorlarmış. Sıcağını da demin baktık tadına, şahane olduğunu söylemem lazım. Şunu da kendime ayırdım. Göreceğiz bakalım ne olacak.
Neler çıkacak?
İyi ki geldiniz.
Sizden çok güzel şeyler olacak.
Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ee, bunu öğrendiğim için ve repertuarıma kattığım için <laughs> ekstra mutluyum. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum. Aa, hepinize ayrı ayrı
Artan mutfağına devam. Atmıyoruz, ziyan etmiyoruz.
kullanıyoruz.
Artmaya devam ediyoruz. Çoğalıyoruz, kullanıyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
<laughs>